Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani bulduğumuz o küçük bir oda vardı ya kalacağız dediğimiz. İşte o odada bir gün boyunca kalacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak size göstereyim bir isterseniz. Hemen botu çalıştırayım. Elimde de o yerin anahtarı var. Hemen gidelim yavaş yavaş. Şimdi hemen geçip şuradan anahtarımızla açalım. Burada böyle eşyalar falan varmış. Minnacık bir oda yani, bir yatak falan var sadece. Hani bu videoya dışarıda kalma videosu bile diyebiliriz arkadaşlar. Bu videoda tek ben olacağım. Buraya eşyalarımı koyacağım. Burada yatacağım. Burada oturacağım. Burası ne için acaba? Bunu bilmiyorum. Süs sanırım. Hemen şimdi botuma atlayıp hemen gidelim. Yavaş yavaş. Ay, botu çıkarttım sudan. Hemen gidelim, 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 gidelim. Ve burada bizimkiler var. Ne yapıyorsunuz bakayım? Ne yapıyorsunuz bakayım çocuklar? İyi anne, senin eşyaları almanı bekliyorduk. Evet Yoko, seni bekliyorduk. Evet Oy. Evet anne, seni bekliyorduk. Hemen ben kutuyu alıp yukarıya çıkıyorum. Siz de isterseniz çıkın, gelin. Bugün çocuklara babaları bakacak değil mi çocuklar? Evet, bugün bize babam bakacak. Evet. Çıkalım hemen. Evet, geldik. Ben hemen eşyaları toplayayım. Arkadaşlar bu arada böyle bir alışveriş yapmıştık da biraz. Şöyle. Su, yine su. Telefonumuz, telefone. Ruj setinin içinde şey var değil mi? Aa, ruj setinin içinde ağlık falan da var. O yüzden bu makyaj şeyini de alıyorum. Onun dışında böyle bir şey almayacağım. Burada şey maskem falan var. Heh, gidelim şimdi. Birkaç şey aldım buradan. Şimdi bir de banyo birkaç malzemesi alacağım. Yatacak yerim vardı. Şimdi belki yıkanırım diye buradan birkaç bakım eşyası alacağım. Bakalım burada neler varmış. Yüz kremim gerekli. Bu da gerekli yıkanabilmem için. Bunlar hep parfüm. Bu da saç şampuanı. Buna gerek yok. Bu da. Bu da. Arkadaşlar bugün öyle lüks bir banyo yapamayacağım şurada ya. Alex! Alex! Ha, şu da vardı doğru. Alex! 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 Efendim tatlım. Bugün benim yerime sen o bakım eşyalarını kullan, tamam mı? Hı hı. Hı hı, kullanırım, hı hı. Kullanacaksın bak. Kamera koyarım bak eve. Hı hı, kullanacağım, tamam tamam.
Hemen kameramı da alayım. Görüşürüz tatlışlarım. Mua. Mua. Görüşürüz. Görüşürüz Ale. Görüşürüz Alex'im. Görüşürüz. Sarılayım sana hemen. Görüşürüz. Ben bugün evde olmayacağım. Aşağıda olacağım. Benim yanıma ziyarete gelebilirsiniz. Tamamdır. Ay yok o. Tamam anniş. Tamam anniş. Geldim. Bu arada şuradaki çocukların yataklarına gidebilirim bu arada. Şuraya yatabilirim. Burada da Emin'in emziği kalmış. Botuma bineyim. Bildiğin uçtum. Kapatalım botumuzu. Hemen şu kutuyu direkt içine koyalım. Başladık, başladık, başladık. Oturup telefona bakmak yerine arkadaşlar sizinle konuşacağım. En iyisi oturup telefona bakmak yerine yüzelim. Ay bugün hızlı bitsin ya. Şuraya koyalım. Şöyle sığ yerlerde gezeceğim. Bir kolluk takacağım ya. En iyisi sığ yerlerde gezeceğim dedim. Ya kolluk takacağım. Normalde yüzmeyi biliyorum arkadaşlar. Fakat işte şimdi kolumda gözlüğüm var ya. Yani gözlüğüm ve şapkam var ya, o yüzden kolluk takacağım şöyle. Ay aksolot benim, aksolotum tatlışım benim ya. Bugün böyle arkadaşlar, o kadar da eğlenceli olmayan sıkıcı bir gün geçecek sanırım. Her neyse yüzelim şöyle biraz. Arkadaşlar ben sizinle sohbet edeceğim. Soru cevap gibi bir şey de olacak. Arkadaşlar şimdi siz bana yazmışsınız ki evinizi yanlış düzenlemişsiniz yazmışsınız. Yani diğer bu yazlık olmayan evimizi AVM'ye gittiğimiz videomda evin yanlış dizayn edildiğini söylemişsiniz. Biz o evimizi kendimiz düzenledik. Siz tabii ki de orada iki seçenek oluyor. Biz oynamaya hazır yerine kendi dizayn ete bastık. Kendimiz dizayn ettik bu yüzden arkadaşlar. Sizin güzel yorumlarınızı da tabii ki çok beğeniyorum. Her yorumunuza kalp atmaya çalışıyorum. Yani çok fazla yorum gelmese de yani yorumlarınız bile beni sevindiriyor arkadaşlar. O yüzden yorum atmanızı çok seviyorum. Abone olup like atmanızı da seviyorum. Yorumlara da okuyorum hepsini. Yorum yazıldığı anda o kadar heyecanlanıyorum ki arkadaşlar. Yorum yazıldığı anda koşarak okuyorum hemen. Bilgisayarıma oturup okuyorum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar sonra şey yapıyorum böyle sizin yorumlarınızın hepsini okuyorum. Hepsine cevap veriyorum. Arkadaşlar sohbetimiz bu kadar olsun. Şimdi <laughs> kın demeye bayılırım bu arada arkadaşlar. Ay aksolot'u denize bırakalım. Kaçmasın da. Şöyle şunu giyineyim.
Hemen geçip bineyim şuna. Ve hemen çocukların şeyine gidelim. Bu arkadaşlar bildiğiniz dışarıda kalma videosu gibi bir şey oldu. Ama ben tek başımayım bu sefer. Yani kamp videomuz gibi değil. Ve yazlıktayız. Arkadaşlar ben güneş kremini aldım mı? Dur bakayım. Hemen kutuma. Yüzerek gidiyoruz ve şuraya park edip koşarak bakıyoruz. Çünkü güneş kremim olmazsa olmazım. Ne almışım? Ne almışım ya? Bakıyoruz, bakıyoruz. Güneş kremini gidip de unutan bir insan olabilir miyiz? Evet, gidip de güneş kremini unutmuşuz. Ay çok ya, çok çok şey, çok acı. Aa. İç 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 iç. Oh, iyi geldi. Şundan da içelim. Hemen şöyle birazcık şundan sürelim bari, vücudumu da bu birazcık koruyor zaten. Hemen botumuza binip uçalım. Ay, telefonumu unutuyordum. Arkadaşlar hemen telefonumu alıp gidiyoruz. Atlayıp hemen çok hızlı bir şekilde, ay biraz şey olduk. Fazla hızlı. Telefonum şöyle havlum şurada kalsın. Ay. Telefonuma şöyle bakayım. Arkadaşlar akşam oluyor. Ben gün batımını izlemek için şuraya geçeceğim. Şimdi oturalım. Ay çok güzel. Çok rahatlatıcı. Ay gün batımında denize girmek çok güzel oluyor. Hemen mayolarımı giyinip denize gireyim ya. Gün batımında deniz hem sıcacık oluyor arkadaşlar, hem de böyle çok güzel oluyor. Denizden sonra da böyle bir yerde küçük bir banyo yaparım. Şapkamı da çıkartayım. Uf. Guluk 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 guluk. Yüz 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 yüz. Çok güzel burası. Ben Kestay hayranıyım arkadaşlar. Ve yakın zamanda Toca World'da Kestay konseri gelecekmiş Voxella'da. Gidip hem BTS'in de hayranıyım, yani o kadar da olmasa da, Kestay kadar olmasa da BTS'in de hayranıyım. Ve artı bir de Manifest konseri geliyormuş arkadaşlar. O yüzden hemen yani Manifest konseri dediğim, kızlar birazcık tarzlarını değiştirmişler Manifest kızları. Saçlarını falan değiştirmişler. Öyle. Ve çok güzel, çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Sonra Ice Cream var ya. Ruby-chan ha yapanlar var ya, onların da konseri geliyormuş. Hepsine gideceğim. Hepsine hepsine. Arkadaşlar. Neyse ben biraz daha yüzüp şimdi şundan birazcık kafamın üstüne dökeyim. Bu biraz temiz su sonuçta. Hayır, hayır, hayır. Benim botum nerede? Ben botumu kaybettim. Bot neredesin? Çağırdım botumu, geldi. Gel bakayım bot, gidiyoruz. Ay. Ay seni ezmeyeyim. Hemen. Şöyle birazcık üşüdüğüm için şunu giyineceğim. Şöyle azıcık kremleneyim, belki şey olurum. Daha iyi olur. Şunu hemen şuraya koyalım. Şapkamı da şöyle koyayım. Her şeyimi kutuya koyalım. Küçük bir şöyle gece yatmadan önce öylesine bir makyaj yapacağım. Hemen. Hemen sürelim. Yeterli bu kadar arkadaşlar. Belki bir gün makyaj videosu değil de makyaj short'u gelebilir. Shorts videosu olarak makyaj videosu. Kapanmıyor kendileri. O yüzden açık koyacağız. Cagız. <laughs> Neyse şöyle koyalım. Kutumuzu da kapatalım. Arkadaşlar ben yatıyorum arkadaşlar. Çok hava karardı. Bu videomuzdan da bu kadar olsun arkadaşlar. Tüm hepsini bununla çektim arkadaşlar. Bu videomuzdan da bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve benzeri yapmayı unutmayın. Yorumlarınız beni çok fazla destekliyor. Görüşmek üzere. Bay bay.